Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Zübeyde Seyhan. Bugün akşam Yitik Şifanın İzinde yirmi bir günlük programımızda neler kazanacaksınız? Bu programda neler olacak? Ne yaparsak bu programa dahil olabiliriz? Ya da programa dahil olmadan önce kafanızda oluşabilecek birçok soru olduğunu biliyoruz ve gelen birçok soru üzerine biz de sizler için böyle bir e, video hani hazırladık. Bugün benimle beraber Şengül Hanım, e, Sera Hocam'la beraber bugün birlikte sizler için genel herkesin ilgilendiği çokça sorulan soruları cevaplayacağız. O noktada e, ilk gelen sorular nelermiş? Şengül Hanım bizler için bunları not aldı. E, Sera Hocam, Şengül Hocam ve ben üçümüz e, bir takım olarak e, birlikte çalışıyoruz. O noktada gelen sorularımızı Şengül Hanım not alıyor. E, kayıtlarımızı o alıyor. Burada bizim yükümüzü hani azalttığı için de onlara çok teşekkür ediyorum. Almış olduğu eğitimlerden sonra bizimle beraber çalışma e, hevesiyle birlikte enerjilerimizi birleştirerek daha güzel eğitimler vermek için ve seminerler vermek için sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ve tek tek bugün akşamki e, hangi soruları cevaplayacağımızı ben Şengül Hanım'a bırakıyorum. O noktada ilk olarak Sera Hocam'a e, söz vererek, Sera Hocam'ı da tanıyarak onun sonra yayınımıza devam edeceğiz.
Merhabalar, tüm izleyenlere selam olsun. Ben de aynı Zübeyde Hocam gibi Hamburg'da yaşıyorum. Ee, kaç sene oldu bilmiyorum ama böyle on üç yaşlarında ben geldim. Ee, Türkiye'de okudum. Yani hem biraz e, Türkiye'deki okul e, kültürü, e, oradaki kültür var biraz. Alman, yani ikisi böyle karışık. Ee, güzel bir dengede diyeyim, gidiyoruz. Ben pedagog olarak, yani bir anaokulunda öğretmen olarak e, şu an aktifim. E, online eğitimlerimiz oldu. İşte e, yaşam koçluğu olsun, beslenme, birçok alanda e, eğitimler aldım. Bu devam ediyor. Zaten bu bitmeyecek. Bu yolda ilerlemek çok güzel benim için. Benim oğlum var. E, yirmi üç yaşında. E, oğlumu nasıl diyeyim? Oğlumu yalnız büyüttüm. E, o yüzden de bu yönde de birkaç tecrübelerim var. E, şu anki aklımda olanlar bunlar. Mikrofonu Şengül Hocama uzatıyorum. Buyurun Şengül Hocam.
Teşekkür ederim. Sera Hocam, çok çok teşekkür ederim. Öncelikle ikiniz de bana zaman ayırdığınız için ve danışan danışanlarımızdan çok bir sürü gelen sorulardan dolayı bana bugünü hazırladığınız için çok çok teşekkür ederim. Ben de Dortmund'da yaşıyorum. Ben de bir çocuk annesiyim. Bir tane erkek oğlum var.
Öncelikle ben sizlerin danışmanı idim. Sizlerin sayesinde kendimi buldum. Daha devam ediyorum tabii ki bulmaya da ama çok diplerde olan, elini, yani bir, bir insanın bana elini uzatıp bana yardım ve destekte bulunmasını çok isterdim. Ve sizlerin sayesinde bugünkü Şengül oldum. Tüm hayatın hızlı akışında çok hızlı bir hayatımız var. Bu inişlerle çıkışlarla şükür Rabbime güzel bir keyif alıyorum hayattan ve bu keyfi de sağlamak istiyorum. Sonra bana gelen, bana danışanlar da diyorlar, nasıl yaptın sen bunu? Sendeki değişimi e, yani biz bu kadar görmedik. Sen <laughs> nasıl yaptın diyorlar. Hatta evvelsi gün gören de kız hiç değişmemişsin. Sen ne yaptın ya? Ne ettin? E, sonra bunları sorarak ben de sizlere danıştım ve siz de beni kırmadınız. Çok çok teşekkür ederim. Veya beraberce bu soruları şimdi cevaplayabileceğiz inşallah. Ve birinci soru Zübeyde Hocam, hastalıkların sebepleri nedir?
Evet, çok güzel bir soruyla başladık. Ben kendimi tanıtmayı unuttuğumu <laughs> fark ettim. Ben Zübeyde Seyhan, Hamburg'da yaşıyorum.
Buyurun.
Sera Hocam'la beraber aynı yerdeyiz. Ee, uzun süredir de Sera Hocam'la aşağı yukarı beş yılı geçti diye tahmin ediyorum. Sera Hocam'la tanışıyoruz. Aynı meslektaşız. Şengül Hanım'la da iki yıldır beraberiz. Kendisi de almış olduğu eğitimlerle bizim aramıza katılmış oldu. O noktada aile, aile koçlarıyla ve eğitim koçlarıyla beraberiz. Ben de aynı şekilde iki bin on yılında pedagoji alanında mesleğimi yaptım. yirmi iki yıldır Hamburg'da yaşıyorum. Bunu söyledim mi, atladım mı bilmiyorum. Gelin olarak geldim. Tipik İtal, hikaye aynı İtal gelin diyebiliriz. O noktada yani sonradan dili öğrenip, sonradan mesleği yapan, aynı zamanda çocuklarımla, hani iki çocuğum vardı o zamanlar, şimdi dört çocuk annesiyim tabii ki. Yani insanın hedefi olduktan sonra ulaşamayacağı hiçbir yer yoktur. Önemli olan hedefiniz olmalı. Bu hastalıkların sebeplerine de gelince ben meslek zamanında gerçekten çok böyle hastalıklar atlatan, eşimin de genetik rahatsızlıklar atlattı. Yani o zaman şu anki öğrenmiş olduğum bilgileri o zaman bilseydim hayat daha kolay olabilirdi ama imtihan denen şey de var tabii ki. Hastalıkların sebepleri nelerdir diye baktığımız zaman biz o zamanlar çok sağlıklı besleniyorduk. Karadenizli olduğum için de Şengül Hanım'la da aynı memleketliyiz. Yani hastalıklar noktasında o kadar sağlıklı beslenmeye dikkat ediyordum ama en e, basit hastalık nedir arkadaşlar? Yorgunluk, değil mi? Şu an böyle önünüze gelen on kişiye nasılsın diye sorun, yorgunum. Aralarından bir tanesi çok iyiyim diye hani e, iyiyim, iyiyim diyorsa da yani mutlaka e, sadece böyle ver, cevap vermek için iyiyim diyordur. Gerçekten e, en basit hastalıklardan bir tanesi de yorgunluk. Bunların sebepleri de E, bazen düzgün uyumamak, uyku kalitesinin düşük olması, e, duygusal hasarlarımız, çocuklukta almış olduğumuz, sonrasında bize yüklerle birlikte devam eden duygusal hasarlar, az hareket, tabii ki teknolojinin de getirdiği e, bazı şeylerden dolayı hareketin, yani insanın fıtratına e, aykırı e, yaşaması. Bunlardan bir tanesi de beslenme. Biz bugün daha çok beslenmenin üzerinde duracağız ama neden sağlıklı beslenemiyorum? Neden bazı yiyeceklere karşı kendimi tutamıyorum? Bağımlı mıyım yoksa keyif alıyorum? Bağlı mıyım? Yani o noktada bağımlılık mı, keyif mi? Neden durduramıyoruz? Hani e, neden bu <laughs> karnımız aç değilken de karnımızı doyurmak istiyoruz? Bunun sebeplerinden bir tanesi de yine duygulara dayanıyor. Çocuklukta almış olduğumuz hasarlar. Ya çok fazla hasta olacaksın diye yedirilmiş olmak veyahut yemek için e, maddi açıdan desteğimizin olmaması, maddi sıkıntıların olması, e, ya fakirlik ya da çok fazla baskı altında yetişmek. Buna da hani otoriter e, eğitim stili daha çok hani e, burada kişilerin sağlığını bozan şeylerden bir tanesi. E, bu noktada da ben hani duygularımız mı aç, karnımız mı aç mı diye soruyorum genelde. Hani yemek yediğimiz halde neden doymuyoruz? Neden halen daha yemek istiyoruz, ihtiyacına sahibiz? Bunun sebeplerinden bir tanesi de üzgünken, öfkeliyken, e, yani bir şeylere hazmedemediğimiz zamanlar yemek yemek mesela. Bunlar aslında duyguları doyurmak için yiyoruz. Peki bunların farkına nasıl varacağız? Yani o noktada e, aslında vücudumuz bize her şeyi gösteriyor. Fakat biz onları görmezden geliyoruz. E, üzgün olduğumuzda yemek yiyerek, kendimizi mutlu ederek anlık aslında orada e, doyurmaya çalışıyoruz. Fakat bize verilen beden emaneti, vücut bir emanet değil mi? Nasıl mesela çocuğumuz bize emanetse onu en iyi şekilde koruyorsak bu beden de bize emanet. O noktada bu bedene, kendimize neden iyi bakamıyoruz? Çocuklukta almış olduğumuz yine buradaki öz kabul noktasında potansiyelimizin görülmemesi, yeteneklerimizin görülmemesi, sürekli bir e, yasak, günah, haram, işte bu şeyler içerisinde büyümemiz aslında on beş yaşına kadar Allahü Teala kimseye günah da yazmıyor, sevap da yazmıyor. Değil mi? Sera Hocam, bu konuda dini konuda yani olmasa da pedagojik alanda da yani on beş yaşına kadar e, biz aslında e, hataları neden yapıyoruz? Öğrenmek için, değil mi? Bu konuda söylemek istedikleriniz var mı Şengül Hocam ya da Sera Hocam, eklemek istedikleriniz?
Hocam sen e, tam doğru noktalara değindiğin için hani biz böyle keyifle seni dinliyoruz. Gerçekten de yani dediğin doğru.
yaşamdaki, hayattaki bir denge. Ben, ben hep dengeyi değiniyorum. Çünkü ona çok önem verdiğim için on beş yaşına kadar mı orasını tam hatırlamıyorum ama öğrenmemiz gerektiği için doğru söylüyorsun. Günah falan Allah onu yapmamış. Değil mi Şengül Hocam?
<laughs> Evet, çünkü ben ne kadar hani iki gönlüm var ya benim, biri Alman biri Türk olduğu için. Şimdi çocuklar zaten bir melek. Onlar o kadar bilgi istiyorlar ki nöronları, spotları hızlı çalışıyor. Habire öğrenecekler, habire öğrenecekler. Yetişim tarzında hani ebeveynlerden gelen hangi ortamda yaşadıkları için çocuklara tabii ki o yaşadığı yer yere göre çocukları eğittikleri için bazı yerlerde hayır, erkeksin, kızsın, sen yapamazsın, sen sana layık değil. Hani bu sorularla çocuklar aslında bu doğruyla yanlışı ayırt edemiyorlar. Ben kendi tecrübelerime e, bak değinirsem, on altı yaşında evlendirilen bir kız çocuğu olarak ben de geçmişimde spora gitmek isterdim, tekvandoya gitmek isterdim ama ben kız olduğum için hayır derlerdi. Ve bu arada sen yapamazsın, sen ona göre değilsin diye hatta Almanya'da yaşı, Almanya'da doğmadım ama Almanya'da yaşadım. Şöyle bir olay var. Ee, rahmetli babam beni e, jimnastik okulu diye gimnazyuma göndermedi. Spor okulu zannetmiş. Ee, Yani bu tür şeyler tek benim başıma gelen değil. Yani çok insanlara e, yani olan benim gibi hayat hikayeleri, hayat hikayeleri olan çocuklar, gençlerle alakalı bir yetişim tarzına, ebeveynlere. Ama bu çok derin bir e, konu.
Evet. Evet. Bir sonraki soracağım soru e, belki de bizim...
Bu akşam zaten tek sorulara,
Evet, buyur.
evet, tamam. E, soru ikiye geçelim. E, bağışıklık sistemini bozan ve çökerten şeyler ne hocam?
Yani buradaki bağışıklık sistemini çökerten Maslow piramidine göre hani psikolog e, uzman yıllar öncesinden tespit edilmiş bir piramit var. Biz tabii ki o piramide de bakıyoruz bilimsel açıdan. E, aynı zamanda dini açıdan da baktığımız zaman bir insanın ilk ihtiyaçlarından bir tanesi sevgi, güven, korunmak, sonra bes, e, fiziksel açıdan beslenmesi, dinlenmesi, uyuması. Yani bu temel kavramlar olmadan bir insan e, kendini sağlıklı ve e, kaliteli yaşıyor hissedemez. Yani huzur. Huzur olmadan e, başarı ve e, şey de gelmiyor yani. Hedefine ulaşma noktasında sıkıntılar yaşayabiliyor. Bunlardan bir tanesi de e, çocukluktaki hani görünmesi gereken mesela bir annenin babanın çocuğunu kucağına alabilmesi ve ihtiyacı olduğunda sevmesi, ağladığında e, yanında olması. Yani biz bunları çok yaşamadığımızı düşünüyorum geçmiş nesillerde. Hani ağladığında sus ağlama, e, neden ağlıyorsun? İşte a- hani E, çok fazla mutlu olduğunda gülme, hani gülme, başına bir şey gelir gibi. Bu tarz yanlış e, cümlelerle ne yapıyor? Duygularımızın bastırılması. E, öfkelendiğinde, kızdığında mesela Aa, çok ayıp, bunda kızacak bir şeyim var deyip, yani öfkenin doğru e, yönlendirilmemiş olması ne yapıyor? Öfkeyi ne yapıyoruz? Ya içimize atıyoruz ya da dışarıya. Erkekler vurma, kırma, kadınlar içine atma çoğu zaman. Yani çok nadir kadın vardır şiddet <laughs> uygulayan ama erkeklerin hani bu şekilde öfkenin dillendirilmemesi e, ya fiziksel olarak dışa vurumu ya da e, psikolojik olarak içe atımı, ikisi de hasta ediyor. Yani bağışıklık sistemi çökerten şeylerden bir tanesi duygularımızı olduğu gibi yaşayamamak. Erkeklerde özellikle hani erkekler ağlamaz, e, kadınlar ağlar. Hani kadınlar böyle şeydir e, ama erkekler ağlamaz. Yani erkek de üzüntüsünü içine atmasıyla hastalıklara sebebiyet veriyor. Yani bağışıklık sistemini çökerten şeyler yiyeceklermiş gibi görünse de ilk etapta e, üzüntüler hastalıklara sebebiyet veriyor yani.
Hı.
Bu şekilde
Şöyle bir şey
Zübeyde Hocam, çok
buyurun.
Şöyle bir şey ekleyebilirim.
özür dilerim.
Ee, hani biz e, sevdiklerimizi kaybediyoruz veya e, sevdiklerimizle kavga ediyoruz. Hani bunlar bile etkiliyor bağışıklık sistemini. Yani e, birini kaybettiysen orada bir sonlandırma yapmak gerekiyor. Yani o kişiyle hani onu e, göndermek gerekiyor mu denir Türkçe'de bilmiyorum. Veya kavga ettiğin kişiyle de bir nevi yüzleşmek. Aslında bunu e, bizim dinimizde ne diyorlar? Helalleşmek. E, bunları da yapmak gerekiyor. Bunları yapmazsak o zaman da bağışıklık sistemi bozulabilir veya başka hastalıklar çıkabilir. Yani bu duygusal e, yönü.
Hı. Hı. Çok teşekkür ederim.
Evet, yani burada duygular, duygusal e, açıdan, fiziksel açıdan ve e, psikolojik açıdan biz hani değerlendirebilecek olursak üç hani taraftan bakmaya çalışıyoruz hastalıklara. Yani bunlar ruh, beden ve zihin olarak hani burada e, üç şeye bağlı olabiliyor. Yani tek bir şeye bağlı değil hastalıkların sebepleri. O noktada yani senin hastalığın şuna bağlı, benim hastalığım buna bağlı diye böyle kesin e, şeyler söyleyemeyiz. O yüzden de biz kişilerin e, karakterine, potansiyeline, onların yaşamış olduğu hikayelerin hepsine detaylı bakarak bireysel çözümlerle aslında beslenmesine de etki sağlayarak beslenmesine neyi bes, ne yemesi lazım, ne yememesi lazım noktasına gelecek olursak, hani daha çok oralara değinmek istediğimiz için e, altında yatan sebepler ise bu üzüntüler çoğu zaman. Kızgınlıklar, öfkeler, işte sonlandırılmamış kadere e, iman edememek, yani Allah'tan gönderilmiş olan sorun ve problemleri çözmek yerine neden benim başıma geldi, niye benim başıma geldi deyip aslında nedenler, niçinler, keşkeler e, bizi şirke götürüyor. Yani şirk Allah'a karşı, Allah'tan gelen, yani Allah'tan geldik Allah'a gideceğiz ama Allah'tan gelene razı mıyız?
Gelen problemi çözüm, çözmek için odaklı mıyız? Yani çözüm odaklı mıyız? Bir kavga var, bir problem var. Her hepimiz bir suçlu aramaktayız, değil mi? İşte şunun yüzünden, bunun yüzünden, şöyle olmasaydı böyle olurdu, böyle olmasaydı. Ama olmuş yani. Eğer böyle olmuşsa Allah'ın bize orada söylemek istediği bir işaret var. O işareti okuyup yolumuza devam edebilmek için e, hangimiz çaba sarf ediyoruz diye soruyorum. Genel problemlerin sebeplerinden bir tanesi de herkesin sorun araması. Sorunun içerisinde suçlu araması. Suçlu aramayı bırakıp şimdi ne yapacağız?
Hmm.
Şimdi ne yapmalıyız? Nasıl yapmalıyız? Dediğimiz zaman aslında çözümler tıkır tıkır gelmeye başlıyor. O noktada da sağlığımızı etkileyen şeylerden bir tanesi vücut olarak beslenmeye dönecek olursak geri, çok yemek yemek. Günümüzün şey, şartlarında şimdi e, hepimizin olanakları çok geniş. Maddi açıdan yani neyi yemek istiyorsak onu yiyebiliyoruz, değil mi? O yüzden de neyi ne zaman yemeliyiz?
Hmm. Hmm. Yemek deyince hocam, yemek deyince şimdi üçüncü soruya değineceğim.
Şengül Hanım buyurun. Hı hı.
Neden ekmek yememeliyiz?
Evet, yirmi bir günlük e, sağlıklı beslenme Yitik Şifanın izindeki programımızda bizim ekmek yok. Neden ekmek yok? Ekmek eskiden de hani e, baktığımız zaman ekmeğin ham maddesi nedir? Buğdaydır, değil mi? Buğday. E, bu noktada biz ekmeği kaldırıp bulguru koyduk yerine. Çünkü ekmek şu anki günümüzde almış olduğumuz ekmeklerin içerisinde e, hatta bir tane uzman şey demişti, on dört çeşit katkı maddesi var ve bu katkı maddeleri de bağırsakları bozuyor. Bağırsaklar bozulunca beyin bozulmaya başlıyor. Yani hem duygusal hem fiziksel hem de ruhsal açıdan bozulmalar başlıyor. Yani bizi günlük ayakta tutan ham maddelerimizden bir tanesi ekmek, ikincisi su, değil mi? En çok hani bizim vücudumuzun yüzde yetmişini zaten su kapsıyor. Diğer geri kalan kısmı da ham maddesi un ve un mamulleri. Peki bunlar sağlıklı değilse yediğimiz maddelerin içerisinde on dört çeşit e, katkı maddesi var. Bunlardan bir tanesi en basit Türkiye'deki somun ekmeğini düşünelim mesela. Buradaki katkı maddelerini hiç saymıyorum. O noktada e, biz somun ekmeğin içerisinde kabarması için ayrı bir madde var. Daha uzun süre durması için, hani uzun süre küflenmemesi için. Normalde bir ekmeği evde yapınca en fazla üç gün bekliyor, değil mi? üç gün sonra küflenmeye başlıyor. O olması. Yani buradaki ekmeğin güzel kızarması için, e, tok tutması için, hafif olup daha hani çok satmak için <laughs> o noktada işin içine maddi açıdan para da girdiği için artık e, para kazanmanın yollarını daha hani artırmak için insanoğlunun da ekmek yapma sistemi de bozuldu. Eski ekmeklerin tadı da yok. O noktada ekşi ekmek, e, ekşi mayadan yapılan ekmekleri tavsiye ediyoruz ama bu yirmi bir günlük programımızda biz aç kalmayacaksınız diyorum ben. Aç kalmadan e, Kilo verme noktasında da kimse kilo vermek mecburiyetinde değil ama bu programı yaptığınızda yan etkisi kilo vermek. Yani biz hiçbir şeyi değiştirmiyoruz, fazlalıklarımızdan kurtuluyoruz. Değişim, ben hani aslında insanın fıtratında e, her şey var ve onu değiştirmeden biz insanın fıtratına uygun olan şeyleri koruyarak onun hayatındaki fazlalıklardan kurtulması için biz e, bu sistemi e, uygulamak için buradayız. O noktada da bağırsakları bozan şeylerden bir tanesi de ekmeğin içindeki maddeler. Ekmek değil. Ekmeği ama yiyeceğiz. E, bunu daha önce de böyle dinleyenler olmuştur belki. Ekşi mayadan yapılan, içinde katkı maddeleri olmayan, bağırsağa zarar vermeyen doğal undan yapılan ekmekleri tavsiye ediyoruz. Şengül Hanım, o noktada hayatımızdan ekmeği tamamen çıkartmıyoruz. Sadece hastalıklarımızdan, kronik hastalıklarımız varsa oradan kurtulmak için öncelikli olarak vücudumuzdaki o birikmiş olan, bağırsaklardaki konuşlanmış olan bakteri ve parazitlerden, ekmeğin içindeki o bakteri ve parazitler bizim de bağırsaklarımıza konuşlanıp nasıl ekmek böyle kabarıyorsa bizim de vücudumuzda kabarmaya, işte kilolara sebep oluyor. Önce biz oraları azaltmak için ekmeği yirmi bir gün öncelikle çıkartıyoruz. Sonrasında serbest günlerimiz oluyor ve tamamen yasak diye bir şey yok. Sadece belirli bir süre yasak. Ee, bazı arkadaşlar programa girmek istiyor. Ben de onları almış olayım hemen. İzin vereyim.
Ben de buna bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
Benim böyle bir altın defterim var. Bu e, beslenmeyle alakalı notlarım var. Mesela neler neler yiyebiliriz diye. Orada birkaç örnek verebilirim. Hani düşünmesinler, aa ekmek yok falan, hani biz aç kalacağız gibi düşünmesinler. Sen de dedin ya aç kalmıyoruz, e, doyup karnımız tok oluyor.
Evet.
Mesela bulgur, e, işte salatalar, sebzeler, e, et yemekleri, et, balık, ne bileyim Türk kahvesi, zeytin, peynir, yumurta, fasulye, nohut, tahin. Yani bunlarla biz aç kalacağımızı düşünmüyorum yani, değil mi? <laughs> Bunlarla doyabiliriz.
Evet.
Bir de şu aklıma geldi Zübeyde Hocam. Hani diyorsun ya bağırsaktaki e, bakterileri bes- beslemeyeceğiz. Çünkü onları beslediğimiz için hani biz kilo alıyoruz, hastalıklar oluyor.
Evet.
Keşke şöyle karnımızı görebilsek. Hani içini, bağırsağı böyle görebilsek, durchsichtig. Ne derler Türkçe, şeffaf mı? Şef, şeffaf olup şöyle görsek var ya, bence hiç kimse bu kadar o ekmeği yemez veya o şekerli çikolata şu bu yemez.
Şeffaf bir durum olsa evet.
Görmediğimiz için nasıl olsa görmüyoruz deyip lop lop gidiyor hepsi. Ama yirmi bir gün bence herkes başarabilir, üç hafta. Ve bunu yaptığımız zaman ne oluyor? Tabii ki beyin alışmış oluyor, vücudumuz alışmış oluyor. Bizim amacımız o.
İnşallah.
Yani bu yirmi bir günlükle Sera Hocam dediğin gibi vücudu, vücudu zehirleyen şeylerden, bize hastalıklar getiren şeylerden kurtulmak için ilk adım aslında. Yani e, bu yirmi bir günü yapan, bunu yaptıktan sonra hayatına geçiren kişi aç da kalmayacak, istediklerini de yiyebilecek. Fakat sağlıklı ve kaliteli yaşamak amacımız. Amacımız buradaki e, kalite ve huzurlu yaşam. Yani fazlalıklarımızdan kurtulduğumuzda aslında kendimizi bulacağız. Bu noktada kendimizi kaybettiğimiz e, bu durumlarda ne yapacağız? Kendimizi bir bulmak için biz aslında buradayız. E, bu noktada da günde iki öğün beslenme ve ara öğünlerde de mesela kahvenin yanında e, bir şey içmemek, yememek, yani başka kahvenin yanında katı gıda tüketmemek. Çünkü hastalıkların sebeplerinden bir tanesi de çok yemeğinin yanında sık yemek yemek. Bağışıklık sistemi her vücuda giren katı madde için e, böyle savaşa geçiyor. Ne oluyor? Vücudumuz zaman sürekli savaş halinde. Düşünsenize askerler var sürekli savaş halinde. Hiç dinlenme fırsatları yok. Ne oluyor?
Şey, e, Zübeyde Hocam, e, Fatma Hala e, sesini açtı ama kamerayı açamıyorlar şu anda. Ona biraz yönlendirmeye çalışıyorum.
Sorun değil. Hı hı.
Bizi e, kız kardeşime bir <laughs> bir duralım mı orayı? Onlar girmeye çalışıyorlar şu anda.
Tamam. Hı hı. Ben alle stumm schalten yapayım bir dakika. Arkadaşlar siz sesinizi tekrar açabilirsiniz. E, sesinizi kapattım. Sizi duymuyoruz şu an. Seslerinizi siz açın. E, ben herkesi kapatmış oldum hani ses yankı yaptığı için.
Hı.
Pardon, şey diyecektim. Aufnahme Pause yapabilir miyiz? Ondan sonra hani
İşte evet, onu diyecektim.
Evet, pause yap.
Ee, Şunlar